Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarık yapacağız. Karnıyarığın malzemelerini söylüyorum arkadaşlar. Bir parça göğüs var, küçük doğranmış. 250 gram kıymam var. Yarım demet maydanozum var. 3 tane doğranmış soğanım var. 8 tane domatesim var arkadaşlar. Küçük küçük doğranmış. 6 tane biberim var, küçük küçük doğranmış. Yarım yemek kaşığı salçam, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı da karabiberim var. Burada da 2 yemek kaşığı tuzum var. Şimdi yağımı koyacağım. Patlıcanlarımı kızartacağım. Tavam ısınmış arkadaşlar. Biraz altını açıyorum. Arkadaşlar burada 1,5 kilo patlıcan var. Büyük olan patlıcanları ikiye böldüm. Siz de böyle yapabilirsiniz. Çizik attım. Bu şekilde tuzladığımız zaman çok güzel oluyor. Bismillah. Bu şekilde yaptığımız zaman tuzlayınca çok mükemmel bir tadı oluyor. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım kızardı. Alıyorum. Gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuşlar. İyi kızarması olunca lezzet veriyor. Her tarafın kızarmasına dikkat edelim arkadaşlar. Yağım az geldi. Biraz daha yağ koyacağım. Diğer patlıcanlarımın bir tarafı pişmemiş. Onlar da iyice kızarsın. Sonrasında evet arkadaşlar, patlıcanlarım kızardı. Alıyorum. Soğanlarım kavrulsun. Sırayla malzemelerimi katacağım arkadaşlar. Patlıcanlarımı görüyorsunuz. Çok güzel kızardılar. Çiğ kalmamaları lazım. Her tarafının kızarması lazım.
Evet arkadaşlar, kıymamı ilave ediyorum. Kıymamı kavurduktan sonra diğer malzemelerimi koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimi ayrı kavuracağım. Sonra boşaltacağım. Kıymam kavrulsun iyice. Ben şimdi biberlerimi koyacağım. Birlikte kavrulsun. Evet arkadaşlar, biberlerim kavruldu. Tavuk etim de suyunu çekmiş oldu. Salçamı, karabiberimi, pul biberimi ilave ediyorum. Harmanlayacağım birbirine. Tuzumu da koyuyorum. Suyu yeter. Evet arkadaşlar, maydanozumu da ilave ediyorum. Son aşamaydı. Harcı hazır. İç harcı hazır şu anda. İyice birbirine yedireceğim. Maydanozumu da. Evet arkadaşlar, içi hazır. Kapatıyorum. Arkadaşlar, kare yapraklarının içini dolduruyorum. Bu şekilde diziyorum. Evet arkadaşlar, iç harcı bu kadar kaldı. Ben her zaman bunu bilerek yapıyorum. Domatesimi koyacağım arkadaşlar. Sosuna. Üstüne dökeceğim bu piştiği zaman. Ve daha lezzetli oluyor. Ben hep böyle yaparım.
3 diş sarımsağımı da koyuyorum. Bu piştiği zaman ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üstüne sos gelecek birazdan. Ve yeniden pişecek. Sosum hazır. Sosum hazır. Bir bardak suyumu ilave edeceğim. Biraz pişecek. Evet arkadaşlar, sosunu dökeceğim. Her tarafına gezdiriyorum. Bu şekilde de biraz pişecek. Ağzını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Kapatıyorum. Çok güzel, çok mükemmel oldu. Karnıyarığım. Şimdi tamamdır, hazırdır. Yapan herkese afiyet olsun.